Sanıyorsun, anladın mı? O sıra haritayı açacaksın. Ben o olayı çözdüm.
Ay, Aybüke, Ay, Aybüke acayip oynuyor ya. Sevdim ya bu Aybüke'nin oynayışlarını ya.
Yalnız bak iki eldir altıdan aşağı düşmüyorum ha.
Bildiğin Cen,
Allah
Buldum sana.
bildiğin Cen Rambo.
Allah demesi lazım.
Cen Rambo ya, bildiğin Cen Rambo ya. Hıldır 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 gidiyor Allah'ım. Aha bir grup. Ana gördüm. Bir kişi mi lan bu? Yuh. Yok canım, bir kişi de buraya gelmez ya. O cesaret ne ara? Gelir mi lan?
Herhalde.
Gelir lan. İbnenin götü kalktıysa gelir.
Gelir tabii.
<laughs> Mezarcı olmasın.
Mezarcı mı? Oğlum burada mezarcı. Aha. Aha.
Buldum buldum. Sıkıntı yok. İndik indik.
Ben indim, ben de indim, ben de indim.
Silah. Alo.
Adam mı var lan?
Adam adam inmiş adam üç kişi var.
Ee,
Önümde üç kişi var. Yanımda.
Lan silah yok.
Yanımda yanımda. üç kişi yanımda amına.
Lan mermim bitti. Bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Aybüke gel, Aybüke gel. Ben sana silah atacağım gel. Gel buraya gel.
Hiçbir şey yok yapıyorum.
Ha?
Tamam bitti bunlar bitti.
Al şunu al.
Gel tut bizi.
Al şunu al. Diyecektim. Alamadım tamam.
Tamam.
Ananı avradını, bunlar nereden
Diyorum dur dur geldim. Elime bir silah alayım bir.
Ne oluyor ya?
geldi?
Adamlar üstümüze düştü.
Attım.
Yine yine hayat kurtarıyorum yine.
Hayat mı kurtarayım?
Ay ay.
Abi biri daha geliyor, biri daha geliyor.
Botu bot bot.
Bot.
Adam
Botu.
adamların yanına düşmüşüm ya. Böyle bir şey var mı ya?
Oğlum oğlum adamların yanına düşmek bir şey değil de o adamlar ne ara indi oraya, ben onu anlamadım. O namussuz ne ara geldi oraya indi ya.
<laughs>
Yana.
Sağlık paketi var mı lan?
Bir tane vardı abi kattı bana.
Vay ülke. Bari mermiyi bırak. Ha? Ee, silah yok.
üç seviye yelek. Bu ne?
A K attım ha istiyorsanız.
Mermisi var mı?
A K değil de ya. Bana şey lazım ya.
Var.
Bunda hiçbir şey yok ya.
M dört lazım, M dört.
O bana da lazım.
Oğlum sağlık paketi
Buradan bir C.
Pompalı değişmem lazım.
yok mu lan?
Yok.
<clears throat> D P var burada. Hmm.
Gidelim buradan bir şey.
Bir sona basacağız ha.
Kitin yok mu? Sezai abi.
Aa.
Git. Atayım.
Gel gel al buldum gel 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 gel.
Ey, eyvallah.
Ha, ben de atacaktım. Ha, bunu niye yapmadın?
Yak oğlum işte yak.
Ee, çatışıyor onlar.
Kar var.
Burada adam.
Kar var bende.
Kar var. Kar var burada.
Adam para alayım.
Var bende.
dört x'im var burada.
Abi gel orada kar var.
Geleyim alayım şunu. O, oradakiler normal adam ha, size söyleyeyim mi?
Nerede o?
Döneyim mi? Pirson'a gitmiştim.
Yok yok, dönmene gerek yok da normal adam ama.
İstiyorsan. Bilmiyorum. Araba varsa onu getirin.
Araba yok ya.
Aldın mı abi şeyi?
Pirson'da loot yapalım. Benim mermi falan hiçbir şeyim yok.
Aldım.
Git mit. Çıkarız yani. Dürbün de yok.
Tekli atlayan olabilir. Bir tane tekli atladı diye.
<laughs> Bakıyoruz mu?
Yok ya, gidelim loot yapalım gidin.
Okey.
Bu da gelsin, bu da gelsin, geri kalanları alsın.
Ben Emre'ye doğru gideyim.
Pirson'da adam var. Pirson'da adam var.
Aleykümselam Murat. Hoş geldin gülüm.
Yani
Bir sürü adam varmış ama.
Cüson'da adam mı var?
Evet. Ee, jipe bindiler. Çıkacaklar.
Ağaç. Saklanın. Abi benim mermim yok ha.
Botlar. Botlar birbirine sıkıyor.
ben ölüyorum galiba. Adam beni tarıyor.
Vallahi taradım adamları. Durdular herhalde.
Nerede durdular? Nerede durdular?
Tepe. O taraftalar.
Gördüm. Gördüm önümdeler. Tepeye çıkıyorlar.
Yedi.
Birini baydım.
Ananı avradını. Adam yere yatmış. Size gelecek. Bir kişi burada yere yatmış. Size gelecek. Bak aracın, aracın orada bir kişi var.
Ay mermi bitti.
Bir kişi bana gelebiliyor mu çocuklar? Bak ağacın dibinde de var bir kişi.
Geldim.
Bir kişi de ağacın dibinde. Dikkat edin.
Geldim abi.
Bitti mi hepsi?
Bitmediler ya. Bittiler bittiler.
Vay anası.
Abi birini ben düşürdüm. Ağacın dibindekini düşürdüm ben.
Tamam.
Bana dürbün lazım ya.
Moderatör mü yapmışım? He yaptım yaptım yaptım.
Abi yok mu M dört falan?
He bizim I B K, he I B K'yi diyor.
He. Mi.
He.
Kitin var mı la abi?
Halbuki orada M dört var mı?
Kitin var mı kitin?
Hiç yok oğlum ya.
Ee,
Yok yok.
Al.
valla bir tanesi ben aldım.
Oğlum.
Dürbün lazım dürbün. Mermi lazım, dürbün lazım, her şey lazım.
Adama yap adama yapıştıran adam adam bizi.
Bekle. Burada var.
Ağacın, ağacın dibindekini düşürdüm ben ya.
Oo. Ya.
Ağacın dibindekini düşürdüm ben abi.
Hmm. Adam oradan beni iyi aldı lan.
Mermi yokmuş burada.
Adama yedirene kadar adam beni düşürdü ya.
Neyse M dördü al ya.
Nerede?
Ben yedi altmış iki önce. Yok şey.
Yok yok.
Bıraktım bıraktım.
Bu yok alsana.
Gel abi M dördü gel. beş elli altı mı yok?
Atarım. Sen al.
Vururum ha.
Ana oğlum M dört nerede?
Yok abi.
Ha tamam. Mermi.
Neredesin sen? Hı.
Gerçi mermi yeter ya. Ne koy, bunda da bir bok bırakmamış ki ne?
<laughs>
Yok ya, bunlar da hep aç ya.
Aa,
Hadi gidelim baskın atalım.
Vay niye duruyorsun oğlum? Durma lan.
oğlum. <laughs> Okey. Gidebiliriz.
Yoksa kafayı atacaktım da bu ibneler sağa sulandı baysu. <laughs>
Ne? <laughs>
Ellemeyin lan mermilerini, ben alacağım. Mermim yok bak, ellemeyin. Elleme oğlum. Bunda da beşlik mermiymiş ya.
Ellemedim abi.
Öf.
Yok mu hiçbir şey?
Yok, yedi altmış iki uzatma var.
Aa, tamam.
Ben Fatih'i almaya gidiyorum.
Ha,
Beş, beşlik mermi isteyen varsa beşlik mermi veririm.
bir zahmet ya.
Alırım.
Aha o da sulandı.
<laughs>
Bak hayırlı olsun diyor. Bak Aybüke sana diyor. E, şeyin diyor.
Teşekkür ederim Murat İdiz.
Şu diğer çadıra işaret atsanıza ya.
Oğlum bir shelter'a git, bir shelter'a. Bir shelter'a git bakalım, shelter'da adam var.
At, at, attım. Neyse işaret, işaret dursun.
Çadırda kimse kalmadı.
Sen ne yaptın? Baktın mı biraz bir şey var Aybüke?
Aynen baktım. Okudum ettim.
Hmm.
Arkadaşı da sordum. O bazı şeyleri bir gözden geçirmesi lazım.
Hmm.
Ondan sonra hepsini şey yapacağım. <laughs> Sana sunacağım diyeyim.
Oğlum ben şöyle şu tarafa gideyim, siz aşağıya inin. Aşağısı daha şey. İki alt alt girilmemiş.
Hmm, girmiyor şuraya.
Alt üstü ya.
O değil, niye fişek çıkmıyor artık?
Abi ben de bilmiyorum ya. Şimdi bileyim desem yalan olur.
Bu şey ateş yakma geldi herhalde, ondan kaynaklı çıkmıyor.
Kızım aşağıya gitseydin ya, altlı üstü altlı üste baksaydınız ya, niye bu tarafa geldin?
Valla şu camp'ten çıktı hep.
Ulan bari bir kar çıkaydı be.
Aha adam. Ananı. Ne oluyor lan?
Ha, kitim de yok.
Ne oldu lan?
Anladıysam şerefsizim.
Adam diye adam önünde adam bana sıkıyor, size adama sıkmıyor.
O, sıktı, mermi dolduruyordum lan. Silahın ağzına mermiyi dolduruyordum.
<laughs> Yok ya. Var mı?
Bot sandı bot.
A dört X attım. Yok botumu değil.
Yok ya valla çömeşmiş bir de hatta şey
Tam silah silah dolduruyordum silah.
Hani dört x nerede dört x?
dikiz bakmış.
Attım oraya. Oğlum tam mermiyi dolduruyordum lan. O nereden çıktı öyle?
Aa
O tekli gelen ha o.
Gel gel. Alo.
He? Ne? Ulan sustur.
Yanlışlıkla ben almışım, attım.
Susturucu musturucu var mı?
Niye yok? <laughs> beş elli altı alırım.
beş elli altıyı attım ben.
Yok, otuz. otuz tane veririm ya.
Aha.
Nereye attın?
Hiçbir şeyim yok. Sargım yok.
Al. Al gel gel.
Enerjim yok. Aa.
Ha.
otuz tane, otuz kırk tane vereyim. Al kırk tane atayım.
Tamam.
İnsanlığa bak. İnsanlığa bak bende ya. İçimdeki insanlığa bak ya, Allah kahretmesin. Yürü. Burada koydum böyle kafana.
Ulan Sezai abi.
Ulan tavayı sallayacaktık, kurtardık.
Ulan Sezai abi.
Bak eline silah al, tavayı bırak da.
Önümde diye, önümde diye adam var diye. Sonra Sezai abi çıktı önüme.
Oğlum dol, dolduruyordum lan, ben bot sandım ya, bot.
Ben de ben de dedim ki ben de dedim ki herhalde dedim beni dedim sandı adam sandım. Adam kutunun çıktı beni taradı. Sezai abi hala bekliyor.
Oğlum. Oğlum şeye bastım doldursun diye. Şarjöre bastım doldursun. İptal edemedim.
Ben dedim herhalde dedim beni sandı adam.
O, vuramadım bile, görmüyor musun?
İyi ki Aybüke geldi. Değil mi?
İyi ki Aybüke geldi yani.
Gelmese içinden geçerdim biliyor musun? Şarjörü doldurduydum ben o ara.
He. <laughs>
Sen
Abi adam beni bitirdi adam gelmeseydi.
nasıl bitiriyor oğlum? Ben bastıydım o arada.
Ya.
Doldurduydum zaten. Bir şey kalmadıydı.
Nasıl taradı bana görmedin mi?
Değerimi bilin.
Tabi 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 tabi.
Eyvallah.
Sen, sen değerin bir başka can tabi tabi tabi. <laughs>
Ay.
Bu değil de benim yanımdan bir mermi geçerse düşerim ha.
Niye? Niye mermi geçiyor? Sen canın yani gıdımlık değil yanından geçsin diye.
Yok kasmaz hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmadı.
O zaman devam. Adam aramayın.
Devam ki. Ne kaldırayım işaretimi.
Araba görürseniz söyleyin.
Solda da var bak bir çadır. Oraya attım bak işareti.
Poçinki'nin orada orası.
İşarete gerek yok ya.
Benzin. Ha, tamam kaldırdım hadi.
Uçağa, uçağa da bakın ha. Yakın geçiyor. Tabii de buraya.
Ka, ka, ka,
Sağımızdan geçiyor ya.
Hı.
buraya bir yere atacak herhalde. Atmadıysa.
Ya da hatta abi alan dışına gidiyor uçak.
Atmadı galiba.
A, şu anda alan dışına
Abi alan dışına gidiyor uçak.
Doğru.
çıkıyor. Doğru diye atmış herhalde. Aha buraya gelen olmamış.
Yok bura temiz.
Gelmemiş kimse.
Aa.
O nasıl oluyor lan?
Şu aspirini alabilir miyim? Hah.
Abi de çıkabilsem abi.
Hadi bir kar doksan sekiz.
<laughs>
Alamaz.
Bir kar doksan sekiz be. Kar var be.
Nasıl çantamda yeri yok.
Vallahi ben şu anda
Dipçik attım buraya.
Üçüncü, üçüncü seviye çanta var burada.
niye çıkmıyorsun lan sen? Anasını. Başka zaman olsa uçarsın uçar.
Gel M yirmi dört var bak burada.
Ama
Nerede?
Gel gel. Ha burada.
Marked a location.
Burada.
Geliyorum.
bu bok yiyenin M yirmi dördü benim niye önüme çıkmıyor?
Geldim.
<laughs>
Abi M yirmi dört çıktı derken yani şey, şeyden çıkarttık.
He flash'tan.
Burada iki tane kar var.
Watch out!
Bir tane kar çıkmıyor ne ya?
Aldın mı Emre?
Az ben kendimi sıramam lazım ya.
Namlu ağzı bulursanız bir zahmet ya. Bir zahmet ya. Susturucu atarım yerine.
Hmm. Gideyim. Gidelim mi?
Araç geliyor, araç geliyor.
Ya.
Aha. Emre gitti.
Okey.
Emre, Emre şeyde düşmüş pardon.
Ha iyi bari.
Allah'tan bağlantı gitmiş.
Bunda kop var mı lan?
Aa, burada da var M yirmi dört. Burada da var M yirmi dört.
Alayım.
Gel abi burada burada gel. Yanımda.
Burada da var. Dur şunu.
Kop.
Oo, adamlar, adamlar neler getirmişler ya.
Kop yok mu bunlarda ya? Kop yok mu?
Al abi şunu al.
Valla bana da lazım.
Şunu al abi bana. Şunu gel. Sezai abi gel.
Susturucu attım.
Şey susturucu bana.
Ha buldum ben.
Ha. Oğlum bu adamlarda şey yok mu lan?
Heh, ben de Emin.
Dipçik mipçik.
Alo.
Emre sen neredesin ya? Çatışmanın ortasında düştük biz burada.
Oğlum ne oldu lan burada?
Burada.
Aldık aldık. Adamları aldık daha ya.
İyi ki gittin.
Benim internet gitti.
Sesim takılıyor.
Adamları temizledik.
Oğlum dipçik yok mu lan bunlarda?
Hadi.
Sesim geliyor mu?
Oğlum.
Sesim
Geliyor
Atmıştım ya ben.
geliyor mu?
geliyor. Geliyor geliyor.
Dur. Nereye attım? Bir dakika. Ya.
Ha, burada beşlik mermi var Emre gel. Lazımsa.
Beşlik bir de dipçik lazım ya.
Atmıştım buraya.
dört x attım.
Aa, bura kar dolu lan.
Burada.
Watch out! Enemies ahead!
Burada dipçik var.
Sen niye dipçi yaptın? Söyleme sahiptir.
Emre bak kiti mit olmayan varsa burada var bak.
Gerek mi?
Kit var, beşlik mermi var.
Altı kit var. Bende.
Vururum ha. dört x var. Her şey var yani. Adamlar iyi geldiler ya.
O adamlar nasıl geldi burada dalgadan?
Sağ olsunlar.
Tarzan gibi.
Bizim gibi daha ya be abiler.
Adamlar anlamadılar bile olayı. Adam da vuramadık. Adamlar hemen bağa dönüyor şerefsiz.
Bana bile eş geldi.
Hemen bağa dönüyor şerefsiz.
Bana bile eş geldi. Bana bile...
Alo.
Alo.
Evet geliyor şimdi.
Ha, bana beşlik mermi lazım, dürbün lazım.
Aha do dolu oğlum burada beşlik
Var.
Gel gel orada beşlik mermi dünya var gel.
mermi. Aa bunlarda var işte.
Tam bir al. üç yüz tane var bende atarım.
Aa bu çantalarda var gel Emre gel.
<laughs>
Aa, burada da var bak Emre.
Oğlum yine leş alamadım lan buradan.
Hı.
Aldım mı lan leş ben bilmiyorum ki. Bir tane aldım herhalde.
Abi şu araca binelim gidelim bak benzinimiz de yok herhalde. Ben burada benzin var bak benim çant çantada yer yok.
Hmm. Alan dur. Attım. Gel. Alo.
Ne attın?
Çantada, çantada yer yok benim.
Bizim araç nerede ya?
Şey. Nerede o? Hah. Beş, burada
Benzin var burada ya. Şuradan benzin
Ne attın?
burada beş el altı.
var.
Benzin alın ben çantada, çantada yer yok.
Ne aldım aldım da. Bir sürü buldum da.
Ha tamam.
Dur ben de alayım ya şuradan.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Şuradan biraz mermi atalım da benzin alalım ya.
Ya da dur. İki sis bombası.
Bir anda gitti ya oyun bende. İnternet bir şey oldu.
Aha dedim Emre düştü
Dur şu.
Tamam.
dedim ama internete gitmiş o.
İyi ki adam orada durmuş. Yani durmadı da aslında.
Vallahi tam zamanda bak. O sıra şeyi duydum. Araba geliyor. O sıra internet gitti.
<laughs>
Niye vurmadılar?
Bağa dönerdiler. Hemen, hemen bağa döndü şerefsizler.
Maçın ortasına mı geçelim?
Ne bok var bende amına koyayım, dönsen öbür adamlara.
E, Beni çekiyor.
Lan resmen bağa döndüler lan hepsi. Az daha düştüydüm yine. Götürdüler de az daha da. Son anda.
Vallahi benim de canım çok azdı.
Adam
İyi oldu yani.
Fatih soldan direkt girsen yolu uzatıyor.
Rezondan çıkmaya çalışayım ya. Kafamıza düşmesin ya.
Bir şey olmaz.
Aa, adam kalmadı lan. Yine adam kalmadı. Ay ben böyle işin içine sıçayım ya. Bu ne ya?
Bu sefer, bu sefer biz vurduk.
Aynen.
Hile değilse.
Kaç taşı var milletin?
Hile değilse.
Herkeste kaç taş var?
Ben de iki
Yedi.
Valla bende iki tane var.
tane lan. İki tane hile, iki tane adamı zor aldım lan.
Bende de iki tane var.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Hadi bak baba
Bende de
Az.
baba bak baba
dört var. on beş.
Evet.
baba.
Araç durmuş orada.
Nerede? Ha.
Git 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 git, zaten adam yok.
Önümüzde.
Az kendimi sarayım abi ya.
Git oğlum. Sal ben git götüreyim.
Sar sar.
Onun benzini bitmiş. Adamlar burada bırakmış. Oğlum benzin bitti. Benzininiz yok mu sizin?
Mm-mm.
Niye yok? Ben aldım. Siz niye almadınız?
Ya bassana bir.
E varsa bak.
Burada D P var.
Yeah.
Haydi.
He he almadan he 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 almadan git beni.
Ne size haber
He. He.
Abi şu alandan çıkayım diye bekledim.
Şimdi gel de bu beş tane adamı vur.
Benzin bas.
Tabii ki dalmayalım, bekleyelim biz de ya. Bu sefer birinci olacağız ya.
Buldum galiba. Toki'de mi? Dur. Yok. Mı? Göremedim.
Bunlar alana girmiştir.
Ya ulan bilmiyorum.
Onlar alana döner. Ya da ölmüşsünüz artık.
Benzin basma mı Sez abi?
Yok oğlum ben bastım benzinimi ya. Vurdum ya ben benzinimi. Kafam mı senin?
Hadi.
Natürlich. Aa benzin bitti. Sıçtık.
<laughs>
Şimdi işin yoksa koştur. Neyse Allah'tan alana biraz yaklaştık da. Ben bugün çok yavaşım ya. Allah. Adam olmadan geç kalıyorum hep.
Sağda Toros var.
E alın biriniz gelin. Alan da zaten şu tepeye verecek. Derenin tepesindeki yukarıdaki evlere verecek. Ha, önümüzde de Toros var lan gerçi.
İki Toros gezer.
Yani.
Nerede? Motor var.
Önümüzde köprünün başında yok yok ileride burunda.
Hı.
Gitsene abi.
Kanka ben diğer Toros'a gittim.
Aha. Oğlum adam öldü dünya lan.
Mükemmel. Mükemmel bir başarı.
Ağız bile yaptı. Ben olsam arabayı direkt üstüne atardım.
Ama yüksekten düştü diye. <laughs>
Arabayı da alamadı.
<laughs> Yürüsene sen neyi bekliyorsun Aybüke? Bak adamı çiğnemeye çalışıyor.
Beni bekliyor abi, sizin gibi değil.
Oğlum senin neyi bekliyorsun? İki araç yapmayacağız mı?
Saldım. Alo.
Oğlum gelsene iki araç yapmayacağız mı?
Ne yapıyoruz? Ya da arkadaş neler yapıyoruz ya? Biz nasıl birinci olacağız?
İyi yaptık ya.
<laughs>
Adamlar bizi istese bunlar ne yapıyordu?
Şu cipi, şu cipi alalım. Şu bu sene şu cipi alalım.
Aha. Arkamızda alo. Oha oğlum.
Bunlar fena tutuyor ya. Emre Emre.
Biri düştü, biri düştü, biri daha düştü. Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı.
Aa.
Bir kişi kaldı.
Bir kişi kaldı doğru değil.
Harbi.
Bir kişi kaldı.
Bir kişi kaldı.
Ya onlar ya onlar
Bir kişi kaldıydı ha. Bir kişi kaldıydı ha.
Tamam tamam.
Gel biraz yanaş gel.
Neyse bak.
gel.
İki kişi koşuyor orada ya.
Aracı patlatacaklar.
Geri açılın biraz. Ben bir cam basayım.
Kitin yoksa vereyim kit. Kitin yoksa.
Yok kitap.
Yat aşağı. Bir şey soracağım. Orada bir orada niye bir e, şey var? Bir A K var.
Biri gitti. Biri daha gitti.
Birini daha baydım. Birini daha baydım.
Yanaş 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 yanaş.
Bastık.
Arkada duvarın dibinde.
İçeri girme. İçeri girme Aybüke.
Bomba attım, girme oradan.
Tamam. Tamam.
Aha düştü.
<laughs> Biri daha var. İki kişi alanın tövbe. Ha, iki kişi diyorum, iki kişi.
Aa, o ne yapıyormuş lan orada?
Şeymiş. <laughs> Emre'ymiş. <laughs> Ödüm koptu.
Abi bir kişi kaldı. Abi bir kişi kaldı.
Daha bir kişi bunda sonrası tamam.
O da bizi
Arkadaş bana niye leş
Oğlum
alıyor mu?
gelmiyor ya?
lan niye bana leş gelmedi ya yine esnaftan ya? Ben bu köşedeki adamı ben düşürdüm. Ananı s**.
Oo.
Kulübede.
Gel bu tarafa gel Aybüke, yanıma gel. Aybüke bu tarafa gel.
Ananı satayım beni de düşürdü.
Nerede o?
İbni A AVM var lan adamda.
Ağzım tuttu.
Bana doğru gel, bana doğru gel. Götüm gözüküyor, bana doğru gel biraz.
Emre kulübede. Ben de düştüm ha.
Tamam biliyorum biliyorum.
Ben şeydeyim. E, içerideyim.
İşaret.
Adamlar, adamlar
İçerideyim içeride.
Kulübe.
Abi kulübede.
arkamızda ya.
Ha
Watch out!
Abi bir kişi kaldı ya kulübede bir kişi ya.
sen orada mısın?
Dur dur. Cam basalım da.
Adam A V M'den aldı da biz görene kadar. Şerefsiz bak sen artık.
Vallahi.
Fark et. Öndeki kulübede var ya tek kulübe öndeki.
Yedi de. Helal.
Hadi eyvallah.
Helal olsun. Abi ben orada iki tane adam baydım bana leş gelmedi ya lan.
Bağ da gelmedi. Ben de baydım. Bağ da gelmedi. Hasarım. Ya tövbe estağfurullah ya. Aa drop'u gitti al yürü. Drop'u da attı bak.
Alayım.